Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali Yıldırım, dördüncü sınıf elektrik elektronik mühendisliği öğrencisiyim. Benim konu başlığım eğitimde yapay zeka. Bununla alakalı bir haber seçtim ve bunu sunmaya çalışacağım size. Öncelikle neden eğitim sektörü? Eğitim yapay zekanın en büyük etkiyi yapabileceği ancak aynı zamanda en büyük eşitsizlik riskini taşıyan alan. Benim zaten haber başlığımın ana fikri de bununla alakalı. Yapay zeka öğrenme deneyimini dönüştürme potansiyeli taşırken bu potansiyelin adil dağıtılması kritik önem taşıyor. Bu eğitimde yapay zekayı üç ana başlıkta inceleyeceğiz. Öğrenmeyi kişiselleştirme, öğretmenlerin yükünü azaltmak, erişimi genişletmek. E, haberimize gelecek olursak başlığımız Küresel Güney'de Yerel Dil ve Kültüre Uyarlanabilir Yapay Zeka Araçları Projesi. Bu UNESCO'nun e, başlattığı bir proje. Özeti de küresel yapay zeka modellerinin çoğunun İngilizce Batı kültürüne odaklanması, azınlık dillerinde eğitim materyali kalitesini düşürüyor. UNESCO bu eşitsizliği gidermek amacıyla yerel uzmanlarla işbirliği yaparak bu dillerde doğru ve kültürel açıdan uygun içerik üreten açık kaynaklı yapay zeka modelleri geliştiriyor. Detaylı bir analiz yapmamız gerekirse UNESCO, yerel eğitim bakanlıkları, sivil toplum kuruluşları ve açık kaynak yapay zeka topluluklarının tamamının içinde bulunduğu bir proje bu. E, dijital, dijital uçurumun azaltılması hedefleniyor, kültürel ve dilsel korunma hedefleniyor ve eğitimin kalitesi arttırılması hedefleniyor. E, üç ana başlık demiştik. İlk başlığımız kişiselleştirilmiş öğrenme. E, buna bir örnek vermek gerekirse her e, insanın e, öğrenme biçimi, öğrenme e, şekli farklılık gösterebiliyor. E, bazı insanların görsel hafızası, görsel zekası daha yüksekken bazılarının işitsel hafızası, işitsel zekası daha yüksek olabiliyor. Bununla alakalı da e, her farklı zeka tipine, e, zeka şekline özel e, müfredatlar hazırlanması e, eğitim, eğitimin hızlanmasına ve daha verimli olabilmesini e, sağlayacaktır. Buna bir somut örnek vermek gerekirse de Duolingo Max ve Camingo gibi e, uygulamalar yapay zekayı kullanıyorlar. Her öğrencinin verdiği cevaba göre dersin ilerleme hızını ve zorluğunu dinamik olarak ayarlıyorlar. Bu sayede her öğrenci kendi öğrenme ritmine uygun, kişisel özel bir deneyim yaşıyor. E, ikinci başlığımız ölçme, değerlendirme ve verimlilik. E, buna da bir örnek vermek gerekirse bizim girdiğimiz sınavların, yazdığımız makalelerin değerlendirme süreçleri hocalarımızın e, bir hayli vaktini alıyor. E, aslında bu harcadıkları zamanı daha verimli kullanabilirler. E, bunu yapabilmeleri için de yapay zekanın bu değerlendirme süreçlerine entegre edilip e, işte hocaların elinde, e, hocaların yükünü daha da azaltılabilir. E, bu yapılırsa da hem hocaların verimliliği artacaktır hem de bizlerin verimliliği artacaktır. E, buna bir örnek vermek gerekirse de Turnitin uygulaması, işte bizim yazdığımız makalelerin yapay zeka destekli olup olmadığını, yüzde kaç destekli olup olmadığını e, gösteren bir uygulama. E, günümüzden bir örnek vermek gerekirse de buna, biz üniversite sınavına girdikten bir buçuk iki ay sonra bizim sonuçlarımız elimize geçiyor. Eğer bu yapay zekanın ölçme değerlendirme e, şeklinde bir e, uygulaması e, üniversite sınavı sistemine entegre edilebilirse sınavdan bir iki gün sonra bütün sonuçlarımızı elimize alabileceğimiz bir sistem yapılabilir, yapılabilir aslında.
E, fırsatları ve riskleri nelerdir yapay zekanın? Fırsatlar az önce bahsettiğimiz e, konu başlıkları aslında. Kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimleri, eğitimde verimlilik artışı, küresel erişimin genişlemesi, daha adil ve kapsayıcı eğitim sistemleri. Riskler ise gizlilik ve güvenlik endişeleri. E, bunu şöyle açıklanabilir aslında bu. E, şimdi bu haber üzerinde konuşuyorum. E, siz bir yapay zeka eğitmek istiyorsanız kendi toplumunuzla, kendi ülkenizle alakalı bilgileri veri seti halinde yapay zekaya vermemiz gerekiyor. Bu verdiğimiz bilgilerin de kimin eline gittiğini bilmediğimiz durumda güvenlik endişeleri doğurabiliyor tabii ki. E, insan etkileşiminin azalması, çok yapay zeka benlikli, işte e, yapay zekayı önceleyen bir sistem kurulursa eğer e, insanın e, emeği, insanın işte yaptığı işler ikinci plana atılırsa e, gelecekte bize çok büyük problemler yaşatabilir bu tabii. E, benim bu haber özelinde işte UNESCO'nun başlattığı bu e, proje özelinde e, fikrim aslında güzel bir şey yapıyorlar. E, çünkü işte Afrika'daki işte e, hiç duymadığımız dilleri konuşan öğrencilerin bizle aynı e, kalitede eğitim alabildiklerini söyleyemeyiz. UNESCO'nun yapacağı bu projeyle beraber de aslında bu kalitenin artışı, yapay zekayı aynı bizim gibi kullanmalarını e, vesile olacak bir proje aslında bu. E, ancak burada tabii yapay zekayı e, araç olmaktan çıkarmamak gerekiyor. Yani en önemlisi o. Yapay zekanın bizim hayatımızda bize yardım eden e, bir sistem olarak kalması gerekiyor. E, ileride bizim e, bizim hayatlarımızda problem yaşatmaması için. Buna da bir örnek vermek gerekirse aslında bu konuyla alakalı yapay zeka öğretmenin yerini alması değil de e, öğretmenin yeteneklerini arttıran bir asistan olarak konumlandırılmalı. E, işte nihai e, etik sorumluluk daima insanda kalmalı. E, insanda kaldığı sistemlerde yapay zekayı da biz yardımcı sistemler olarak kullandığımızda daha verimli bir e, eğitim sistemi veyahut da daha verimli bir sistem e, meydana getirmiş olacağız tabii ki. E, kaynakçam da bu şekilde.